İngiltere Başbakanı Starmer, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daveti üzerine Ankara'ya geliyor. Görüşmenin en önemli gündem maddelerinden biri de Eurofighter'lar olacak. Anlaşmanın detaylarını Ahmet Örsoğlu aktaracak. Ahmet.
Burcu, İngiltere Başbakanı Starmer kısa süre önce Ankara'ya geldi. Uçağı Esenboğa Havaalanı değil, askeri bir havaalanına, Mürtet Havaalanı'na indi. İngiltere Başbakanı, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler karşıladı. Şu dipnotu da paylaşalım. Bugün yapılması beklenen Eurofighter savaş uçağı anlaşmasından önce, günler önce 3 Eurofighter savaş uçağı Mürtet Hava Üssü'ne gelmişti. O uçaklarda orada. Bu da önemli bir bilgi. Bugün saat 16.30'da resmi törenle karşılanacak Erdoğan tarafından İngiltere Başbakanı. Bugün iki ülke arasındaki ticari ilişkiler, İsrail'in Gazze'ye saldırıları, Gazze'ye yönelik yardımların arttırılması, İsrail'in saldırgan politikaları, yani güncel pek çok mesele masada olacak. Ancak iç kamuoyunda Eurofighter savaş uçakları ile ilgili de bir beklenti var. Türkiye 2023 yılından beri bu savaş uçaklarını satın almaya çalışıyor. Almanya uzun süredir blokaj uygulamıştı. NATO Liderler Zirvesi'nde Erdoğan'la Almanya Başbakanı arasındaki görüşmede bu sorun çözüldü ve şimdi bugün anlaşmaların imzalanması bekleniyor. 20+20 toplam 40 uçaklık bir satışın gerçekleşmesi beklentisi söz konusu. En yeni model Eurofighter savaş uçakları için bu satış gerçekleşecek. Ancak yeni model uçaklar için biraz beklemek gerekiyor. Türkiye'de bunun farkında. Bu nedenle Katar'ın elindeki bir versiyon önce kullanılan Trench 3A denilen Eurofighter savaş uçaklarını istiyor. Katar'la iddia o ki anlaşma sağlandı. Kaç uçak Katar'dan satın alınacak? Yarın Katar Emiri'nin Ankara'ya geleceği iddiaları var. O görüşmede de bir anlaşma yapılacağı iddiaları var. Henüz netleşmedi ama bugün Erdoğan'la Starmer arasında gerçekleşecek baş başa görüşme, ardından heyetler arası görüşme ve sonrasında yapılacak anlaşmaların imza töreni ve ortak basın toplantısında İngiltere tarafından Türkiye'ye kaç uçak satışı yapılacağı, uçakların ne zaman teslim edileceği sorularının yanıt bulmasını bekliyoruz. 4,5 nesil bir savaş uçağından bahsediyoruz. Türkiye bu uçakları Kaan'ın üretimine kadar ara çözüm olarak istiyor. Bugün bu gerçeğe dönüşecek mi? Kuvvetle muhtemel imzalar atılacak ve önümüzdeki süreçte gelişmeleri de aktarmayı sürdüreceğiz.